Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi birin arkadaşlar güncellenmiş halini oynuyoruz. Ee, şimdi ben oynadım arkadaşlar, siz yokken. Başlamadan önce arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlayacağız. Hadi bakalım. Şöyle. Şimdi e, şunları almıştım mesela. Şöyle ben size kendi hesabımı göstereyim arkadaşlar. Oyun sesini de kısalım. Yanlış yere bastım. Şöyle çık. Şuradan oyun planı deyince zaten benim hesabım kötü arkadaşlar. Çok eskiden iyiydi ama şimdi böyle. Şöyle şuraları da göstereyim şöyle. Neyse hemen şimdi şeyimize geçelim. Şuradan ilk başta şöyle ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Dumanı al. doksan yedi. Neyse şimdi şuradan maç diyelim. Maç. Heh. Etkinlikler. Online hızlı maç. Etkinlikler bence. Arkadaşlar bu arada oyun çok güzel olmuş. Şöyle devam diyelim buna. doksan yedi bin tane şeyim var zaten. Maça gir diyelim. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geldi? Bu ne ya? Neyse. Hadi bakalım gir. Hadi. Şöyle ka- karşı takıma bakalım. Tamam, biz burayı yeneriz arkadaşlar. Yeneriz diyorum ama arkadaşlar yenilebiliriz yani. Yenecek gibi değiliz. Allah. Neyse şöyle. Giriyor, gir gir gir. Arkadaşlar ben oynayınca ilk başlarda çok kolaydı ama şimdi biraz zorlandı oyun. Oyun biraz zor. Şimdi İbrahimovic'le başlayalım. Skriniar bıraktı. Oyun bu arada çok güzel olmuş arkadaşlar. Bilmeyen varsa ismini de söyleyeyim. PES iki bin yirmi bir arkadaşlar. PES iki bin yirmi iki oldu. Şöyle çok değişik oyuncular var. Iniesta bas be. Carlos alır onu. Iniesta. Sen de ver bir İbrahimovic'e. İbrahimovic ve direkt ilk golümüzü atıyoruz. Ne yapıyor? Çok güzel oldu. Değerli. Onlar başlasın bakalım bir de. bir sıfır başlıyorduk. Dakika bir gol bir. Abi bunlar bu kadar kolay olamaz. Of, çok basmıştım zaten. Olmazdı gol arkadaşlar. Biraz geri gideyim. Ses çok varsa da arkadaşlar yineden özür diliyorum. Şöyle. Dön. Çok Aa, Semper diye gol kale mi olur ya? Kaleci mi olur? Başla bakayım. Skriniar. Vur kafayı. İşte bu. Hayır. Yapamazsın. Roberto Carlos orada. Alexander Arnold bıraktı. Andrew Iniesta. Hadi be Arnold. Aha. Aldık. Di Maria. Di Maria ne yapıyorsun ya? Bas var. Yes be. Arkadaşlar bu arada PES'te sizlerle bile beraber kutu açılımı da yapacağız. Şimdi devam edelim. iki sıfır oldu. Oyunumuz çok kolay arkadaşlar. Çok kolay olmuş. Hani yani şey çok kolay arkadaşlar. Hmm, takımlar çok kolay geliyor. Ama yeni başladığım için galiba baksanıza direkt gol atıyorum. Hatta biz böyle iki saat gol atarız arkadaşlar. İşte tamam. Hadi bakalım. İbrahimovic bas. Bas. Hadi be, hadi be. Aldık mı? Bir alamadık gitti arkadaşlar ya. Hmm. Hadi bakalım. Şöyle. Ve hayır. Ronaldo. Ya hayır ya. İşte dışarıya çıktı. Ver direkt. Ver direkt. Ne oldu? Ben o attı. Aldım. Bastoni. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ya abi, abi İbrahimovic hiç atamadı ya. Arkadaşlar koltuk çok cızır diyor ya. Şöyle başlat bakalım. Semper diye kaleci mi olur ya? Hala ona takıldım. Eski PES iki bin yirmi bir arkadaşlar çok değişikti. Ne zamandır PES iki bin yirmi bir oynamıyorum zaten. Bas bakayım. Ya arkadaşlar çok kolay oluyor ya. Bakın şimdi. Direkt ara pasını ver. Sen de oradan ver, bitti. İbrahimovic zaten oradan koşmasaydı atamayacaktım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada kardeşimin de yani kardeşim Yusuf'un da ee, video çekmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın tekrardan. Ve yine attık. Bu ne kadar kolay olması ya. Allah Allah. Ne kolay bir şey ya. Etti sana beş sıfır. Barcelona'yım bu arada. Aldım yine bak. Aa, faul yapmışım. Hemen başla hadi. Hemen başla. İşte bu. Aldım. Ha bak yine aldım. Ya atmayacağım yemin ederim. Bu ne ya? Bakın atamadım. Bas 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 bas.
Abi bu kadar kolay olamaz. Atmıyorum ben gol falan ya. Çok kolay arkadaşlar. Ama sonraki videolarda PES iki bin yirmi bir açacağım yine. Oralarda kolay olur mu? Orasını bilmem. Hernani. Öyle ismim mi olur Allah rızası için. Verdim. Ee, şöyle ilerle ilerle ilerle. Hadi be, hadi be, bas be. Aldım. Ronaldo. Ronaldo. Kaleci. Hadi be, hadi be, başlat. İlerle bakalım. Koş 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 koş. Iniesta. Iniesta alır. Şimdi arkadaşlar bu arada P U B G videosu da çekeceğim. P U B G videosunun devamı gelecek. İbonovic. İbrahimovic değil de İbonovic. Of ne kadar kolay arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada yarın bizim mezuniyet törenimiz var. Okula gittiğim için. Yarın mezuniyet töreni olacak. Onla, onda da video çekebilirim arkadaşlar belki. Iniesta ve gol be. İşte bu. Of be. Kaç sıfır oldu? sekiz sıfır. Bırakayım da bir tane gol atsınlar ya. Neyse bırakmayayım, boş ver. Sonra aman diyeyim. Çevirirlerse çevirmezler ama şey olmaz. Atmayacağım. Allah yeter ya. Orada o ben ona vurmadım ki. Roberto Carlos adamım ya. Çok sert vuruyor top arkadaşlar. Arkadaşlar Roberto Carlos'u sevenler varsa topun sibobuna doğru vursun. Roberto Carlos çünkü so topun sibobuna vurunca daha hızlı gittiğine inanılıyor. Devam edelim şöyle. Ver Ronaldo'ya. Ronaldo orada niye koşmadın? Bas. Kaleciye verdi. Bastoni kafa vurur mu? Vurdur. Adamın içinden geçtiler hocam. Bas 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 bas. Aldım. İbo. İbrahim'den Di Maria, tekrardan Ronaldo. Şuradan bir golümüz yok mu? Niye olmasın ki? Abi ben geriye çekiyorum, o ileri gidiyor. Bu nasıl bir şey ya? Geriye çektiğim halde ileriye gitmesi çok değişik ya. Hop. Verdik. Vur be. İşte bu. Abi. Ya hadi ya. Ne offside'miş. Neyse devam. Devam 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 devam. kırkıncı dakika olmuş. Videoda değil arkadaşlar, şeyde, oyunda. Şöyle İbrahimovic. Di Maria oradan yolla sen yüksekten. Sen de ver. İbrahim. İbrahimovic. Hayır ya. Hayır ya. Hadi alır mıyız onu? Alır mıyız onu? Aldım bile.
Vurdum. Ya kaleci neymiş öyle ya? Benim kalecim çok kötü arkadaşlar. Uy, plase. Hem de çok güzel plase. Saygıya bastım. Biraz saygılı olalım. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelirim derken. Aa, ben kaydı durdurmuşum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.